Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Uğur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe maçına tepki vereceğiz. Üzerimizdeki formadan da görmüş olduğunuz gibi bizim rengimiz her zaman sarı kırmızı. Ama bugün bir beklenti içerisine girersek, yani ne düşünüyorsunuz derseniz skorla ilgili, umarım beraberlikle biter. Benim tek istediğim skor beraberlik ama ola ki bir galip çıkacaksa da bunun Beşiktaş tarafından gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe'ye hiç acımak yok. Unutmayın arkadaşlar, bu bizim her zaman kafamızda olan bir durum. İki takım da sahaya çıktı arkadaşlar. Bu arada Beşiktaş'ta Rafa Silva merak ediliyordu. O da ilk 11'de olacak. Umarız güzel bir maç bizi bekliyordur. Bol gollü olsun, güzel olsun. Beraberliği de 2-2, 3-3 gibi olabilir. Eğer dediğim gibi beraberlikle de bitmeyecekse Beşiktaş'ın kazanacağı bir maç olsun istiyoruz arkadaşlar.
Ve büyük heyecan başladı.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın vuruşuyla maç başladı. Videonun girişinde tabii Beşiktaş'ı, yani beraberliği istediğimi, olmazsa Beşiktaş'ın galibiyetini istediğimi belirttim ama şöyle de bir gerçek var.
Emirhan ileriye doğru savunmaya müdahale. Semedo.
Fenerbahçe son Avrupa Ligi'nde oynadığı maçtan beri iyi bir performans yakaladı.
Silva orta alanda Manzambi.
Üstüne koyarak da devam ediyor.
Asensio'da kalıyor.
Umarız bu maçta o isteği, o hırsı olmaz.
Fenerbahçe şut şansı yakaladı orta alanda boşluk En-Nesyri. En-Nesyri'nin pası geçmedi Kerem'e. Savunmada müdahale. Aldı topu sokuluyor ceza alanına. Sol kanada gönderdi. Şimdi Çerni. Orta hazırlığı yaptı, ortayı ceza alanı. Gol pozisyonu.
Gol be!
Gol!
<laughs>
5. dakika Bilal Toure derbide.
Bravo! Bravo Kartal!
Beşiktaş 1-0 önde. Bilal Toure.
Bravo!
Bomboş kaldı Bilal Toure. Geldi Rafa Silva'dan. Cengiz ortadaki boşluğa Orkun'a doğru.
Çok iyi geliyor Beşiktaş.
Orkun sert vurdu. Skriniar'ı yetemedi.
İnanılmaz iyi geliyorlar yani.
Atak devam ediyor. Ndidi.
Dakika 7 arkadaşlar. Beşiktaş sağdan soldan ortadan her türlü geliyor.
Uzak kaldı. Sert bir müdahale var.
Oha! Yuh! Yuh! Bu nasıl faul lan?
Oosterwolde'yi yanına çağırıyor.
Bunda uyaracak bir şey yok ya. Ruh hastası bu herif lan.
Evet, sözlü uyarı geldi.
Hakeme bak ya, şaka gibi.
Jayden Oosterwolde.
Yuh!
Pozisyon bu. Asensio. İkili mücadeleyi kazandı.
Hadi lan!
Şimdi şut pozisyonu.
Hadi lan!
Vurmadı. Orta hazırlığı.
Vur!
Sağlar ikinci gol şansı.
Gol!
Top ağlarda. Beşiktaş 2-0 önde sevgili seyirciler.
Allah'ım! Allah'ım Ederson'dan bizi korumuş.
Allah'ıma çok şükürler olsun. Allah'ım sana binlerce şükür.
Ederson'un yerde kaldı.
Sana inanmayan taş olsun taş.
22. dakika. Derbide Fenerbahçe karşısında Beşiktaş skoru 2-0 yaptı.
Bu Ederson'u bize aldırtmadın ya. Allah'ım sana binlerce kez şükürler olsun. Ya Rabbi.
Baskı sonuç getirdi.
Hayda.
Monitöre doğru yöneldi. VAR monitörüne hakem. VAR odasından az önceki pozisyonu izlemesi tavsiye edildi. Ali Yılmaz bu pozisyonu izleyecek şimdi. Orkun'un yaptığı müdahale sarı kart göstermişti Ali Yılmaz.
Evet arkadaşlar.
Edson Alvarez'le mücadelesi görüntüde.
Akan oyunda çok belli olmuyordu. Şimdi Allah var yukarıda, doğruları konuşmak gerekiyor. Dünkü Salah'ın pozisyonu neyse aşağı yukarı aynı. Yani taban direkt bacağa geliyor. Yani direkt kırmızı kart çok doğru.
Pozisyonu izledi. Sahaya dönüyor hakem.
VAR'a gitti, muhtemelen verecek.
Evet, sarı kart iptal ve kırmızı kart.
Evet, sarıyı iptal etti. Ciddi anlamda kırmızı karta kimse bir şey dememesi lazım.
Beşiktaş 10 kişi kalıyor. Orkun kırmızı kart. 26. dakika.
Yani tabanla bacağı Adele'ye, daha doğrusu Adele'ye direkt teması var.
2-0 önde Beşiktaş ve kalan dakikalarda 10 kişi.
Net kırmızı arkadaşlar. Dünkü Galatasaray maçında Salah'ın pozisyonunu aşağı yukarı aklınıza getirin.
Bu arada Sergen Yalçın oldukça öfkeli.
Ortalık karıştı normal olarak. Sergen'in bir küfürünü net bir şekilde ağzıma okudum.
Sergen Yalçın'a da bir kırmızı kart çıktı sevgili seyirciler bu arada.
Sergen de kırmızı kart görmüş bu arada arkadaşlar.
Pozisyon bir kez daha ekranlarınızda. Orkun'un kırmızı kart görmesine neden olan pozisyon. Murat Kaytaz yardımcı antrenör. Şu anda takımı kenardan yönetiyor bu arada.
Hayda.
Fenerbahçeli oyuncu yerde kaldı Asensio.
Sağ kenarından madde yağıyor arkadaşlar. Madde dediğim su şişesi yağıyor. Kim o yerde yatan? Asensio'nun kafasına geldi galiba. Yani net görmedim ama geldi herhalde ki o kadar acı içerisinde kıvranıyor.
Başını tutuyor şu anda. Kendini yere bıraktı Marco Asensio.
Yani 2-0 öndesiniz zaten. Yani burada tam gerilebilirsiniz ama gerek yok ki.
Orta geldi. Bir kafa yakın mesafe. Savunma için ve gol!
Yediler.
Top ağlara gidiyor.
Yani belli arkadaşlar.
Fenerbahçe.
Yani oyun duruyor, geriliyor.
Farkı bire indirdi İsmail'e. Derbide üst üste goller.
Ya bu kime yarayacak? Fenerbahçe'ye yarayacak.
32. dakika. Fark 1'e indi.
İsmail attı. 2-1.
En-Nesyri içeride. Geriye doğru döndü. Ceza alanı. Gol pozisyonu şut. Gol! Fenerbahçe 2-2'yi buldu. Fenerbahçe 2-2'yi buldu.
Çok yani bağıra bağıra gol geliyorum dedi zaten arkadaşlar.
Asensio.
Maç kırmızı karttan sonra yani Fenerbahçe olduğu gibi yüklendi.
45+3 derbide müthiş goller.
Beşiktaş oyunu tamamen kendisi aslında kabul etti ama dönen topları da alamadı Beşiktaş hiçbir şekilde.
2-0'dan 2-2'ye döndü maç.
Şu anda kontrolsüz bir maç var.
Müthiş bir derbi oluyor gerçekten.
Yani Fenerbahçe bu ikinci yarı Sergen eğer ilk yarının sonunda devre arasında daha doğrusu oyuna müdahale ciddi anlamda bulunmazsa Fenerbahçe farka koşar bu maçı.
Önce Beşiktaş. Üst üste 22 dakikaya 2 gol sığdırdı. Fenerbahçe İsmail umutlandı Asensio ile 2-2'yi buldu.
Çok net söylüyorum yani.
Marco Asensio.
Bir önceki pozisyonda da penaltı verseydi hakem neden penaltı diye kimse konuşmazdı bence yani.
Golleri atanlar aynı kalede. İsmail nefes kesen derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı 2-2 bitti. Az önce de söylediğim gibi muhteşem bir başlangıç Beşiktaş'tan.
Beşiktaş 2, Fenerbahçe 2 ilk yarı skoru.
Kırmızı karta kadar olan bölümde inanılmaz iyi top oynuyor.
Bundan 12 yıl önce Kadıköy'de
Fenerbahçe acayip bocalamış bir durumdaydı. Kişisel hataları da çok yüksekti.
Fenerbahçe Beşiktaş maçında ilk yarıda tam 5 gol atılmıştı.
Zaten defansif anlamda bence büyük zaafları olan bir takım.
Fenerbahçe Beşiktaş maçı Beşiktaş'ın 3-2 üstünlüğüyle tamamlanmıştı 2013 yılında.
Ama baskı yemediği için bu çok net ortaya çıkmadı hiçbir zaman. Beşiktaş bunu başta çok güzel yaptı kırmızı karta kadar.
O tarihten sonra ilk kez bir derbi, gollü bir maça, böylesine gollü bir maça sahne oluyor.
Kırmızı karttan sonra olay tamamen tersine döndü. Bu sefer Fenerbahçe çok fazla üstüne yüklendi Beşiktaş'ın. Beşiktaş inanılmaz geri çekildi.
Takımlar soyunma odasına doğru yönelirken hakemlerle birlikte gerçekten
Geri çekilince tabii her vurduğu top Beşiktaş futbolcular uzun oynuyor, bilinçsiz oynuyor.
nefis bir derbi izledik.
Yere indirip paslaşarak çıkmıyor.
İlk 45 dakikada Asensio 45+2'de skoru 2-2'ye getirdi.
O kalitede de açıkçası bir iki tane futbolcusu var bunu yapabilecek. Üstüne Sergen de kırmızı kart gördü. Yani dışarıdan bir destek, bir taktik, bir şey verebileceği açısından.
En son bu yüzden
Dediğim gibi eğer Sergen soyunma odasına kırmızı kart gördüğü için giremiyor ama telefon ya da bir şeyle yani bir şekilde ulaşır o soyunma odasına.
16 yıl önce Kasım 2008'de Beşiktaş'a gol atan son İspanyol oyuncuydu ve ondan sonra ikinci isim oldu.
Ciddi anlamda oyuna müdahale etmezse Fenerbahçe ikinci yarı bu maçı farka götürebilir.
Asensio Beşiktaş'a gol atan.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere.
İlk yarı izleyeceğiz. Nene yok. Gözler hakemde.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği var.
2-2'lik eşitlik ilk yarıda.
Talisca oyuna girdi ama kimin çıktığını görmedim.
Nefes kesen bir derbi. Bakalım ikinci yarıda kim getirecek?
Fenerbahçe ikinci yarıya başlamak üzere. Hakemden onay bekleniyor şu anda.
Ali Yılmaz maçın hakemi.
Düdüğü bekleniyor.
İkinci yarıyı başlatıyor.
Fenerbahçe başladı. Dediğim gibi Talisca girdi oyuna ama kimin çıktığını görmedim. Galiba Nene çıkmış olabilir. Beşiktaş'ta herhangi bir değişiklik yok galiba. İlk yarı Salih girmişti oyuna. Onun dışında da bakalım temposu yine aynı şekilde yüksek, gerginliği yüksek olan bir maç olacak mı?
Skriniar.
İçinde ama Oosterwolde koşu yolunu kapattı.
Denize girerken Talisca'nın kendini yere attığı gibi millet kendini denize havuza atmıyor yani.
Ndidi. Gökhan.
Bu kadar komik.
Paulista.
O Fenerbahçeli yorumcular var ya, çıkıp konuşuyor Galatasaray futbolcular için, Osimhen için.
54 dakika bitiyor. İlk yarıdaki karşılıklı gollerle 2-2'lik eşitlik devam ediyor.
Açsın Talisca'yı izlesin baştan aşağı.
Ersin.
Algı yapmakta üstünüze yok.
Ndidi.
Bir kere Fenerbahçeli futbolcuları izlediniz mi neler yok?
Emirhan Ture göğsüyle yumuşattı topu. Tereddüt etti. En-Nesyri ceza alanı. En-Nesyri son anda müdahale.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Devam, devam, devam.
Paulista.
Hiçbir şey yok.
Şut şansı vermiyor rakibe. Maçın en net pozisyonlarından biri.
Tertemiz böyle ayağı tam böyle topa vuracağı anda müdahalesi geliyor. Süper.
Gökhan. Top hakeme çarptı. Şimdi topu istiyor Ali Yılmaz. Ve değişikliğin Talisca. Jhon Duran. Ndidi. Oğuz'a topu göndermesine izin vermedi. Bu arada Jhon Duran baskı yaptı. Jhon Duran! Jhon Duran attı. Jhon Duran Fenerbahçe 3-2 yaptı. 83. dakika.
Saçma sapan bir gol. Yani yediği gole bak ya.
Büyük sevinç Jhon Duran baskı yaptı, golü attı.
Saçma. Çok övündüğünüz Emirhan'ı görün arkadaşlar.
2-0'dan 2-0 geriden 3-2. Fenerbahçe derbide John Duran'la 3-2 yapıyor skoru.
Milli takımda niye yok? Niye yok sizce?
İşte gol anı.
Ya böyle bu seviyede bu amatörlük yapılır mı?
Önce Ndidi başarılı ama Jhon Duran takipçi böyle kazandı.
Allah'ını seviyorsan ya. Vursana tekte ya.
Top önünde buldu.
Rezil lan. Rezillik yani. Başka bir şey değil ya.
Emirhan'a yaptığı bu baskı sonuç getirdi. John Duran.
Topu arıyor. Top nerede diye.
Nefis bir gol.
Senin ayağına gelmiş. Orada sen neyin hesabını yapıyorsun ya?
Zor pozisyonda baskıyı yapıp ayağa kalkıp topu takip edip 2 Fenerbahçe 3 90 dakikanın sonucu değerli seyirciler.
Tekte çıkartacaksın ayağından ya o topu.
2-0'dan maçı çeviriyor Fenerbahçe.
Evet arkadaşlar, bizim adımıza yani keyifli bir maç seyretmiş olduk.
Toplu kombinasyonun oyuncuların birlikteliği.
Beşiktaş'ın kazanmasını ya da berabere kalmasını istiyorduk ama öyle ilk yarıda anlar geçti ki yani Orkun'un gördüğü kırmızı kart sonrası bütün her şey tamamen değişti.
Beşiktaş 22 dakikada 2-0'ı buldu. Ama üstünlüğünü koruyamadı. 26. dakikada Orkun'un kırmızı kart görmesi maçın dengelerini değiştirdi.
İkinci yarının ortalarını biraz geçince 2-2 iken maç Rafa'nın karşı karşıya bir pozisyonu var, hala çalım deniyor.
Ve ardından soyunma odasına 2-2 ile Son sözü Duran söyledi.
Vursa gol olacak gibi gibi. Yani birkaç pozisyonda da Fenerbahçe'ye hakemin kararları lehine değil aleyhine oldu.
Duran gerçekten nefis bir gol attı. Süper Lig tarihinde Fenerbahçe Beşiktaş'ı 2-0 geriden gelip ilk kez mağlup ediyor.
Bunları da söylemek gerekiyor. Objektif bakmak gerekiyor. Sonuç itibariyle biz liderliğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ama görsel olarak güzel, keyifli bir maç seyrettik. Özellikle dünkü maçtan sonra Galatasaray'ımızın maçı biraz keyifsiz geçti bizim adımıza.
Kuşkusuz
Ajax maçımız var. Ajax maçında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
takımını yönet.